Üniversite 101 kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan. Bu videoda sizlere derece yapmanız için en önemli noktalardan birisini söyleyeceğim. Bu 9, 10, 11, 12 hangi sınıftaysanız hepiniz için geçerli. Yani sınıf ayrımı yapmıyorum bu videoda. Herkesin uygulaması gereken bir yöntem, bir yol ya da bir süreç de diyebilirim arkadaşlar buna. Şimdi bizim bu süreçte en büyük düşmanımız ne? Mesela bu soruyu kendinize sorun ve bu videoyu böyle 30 saniye falan duraklatın. Yani bu sınav sürecinde sizin en büyük düşmanlarınız neler arkadaşlar? Şimdi ben bu soruyu kendime sorduğumda, ben de bu soruyu kendime 10. sınıftan 11. sınıfa geçerken sormuştum. Dedim ki Atakan, senin bu süreçte en büyük düşmanın ne? Yani sen hangi düşmanları yenersen bu süreçte diğerlerinin bir adım önüne geçersin ve hedeflerine ulaşabilirsin. Kendime bu soruyu sormuştum ve kendime verdiğim cevaplardan birkaç tanesi şunlardı. Mesela motivasyon en büyük düşmanlarımdan biriydi. Yani moral motivasyonum bozuluyordu. Netlerim düştüğü zamanlar. İkincisi de arkadaşlar şuydu, unutkanlık. Yani unutkanlık bildiğiniz gibi bu süreçte bizim en büyük düşmanlarımızdan birisi oluyor. Ve üçüncüsü de stresti yani benim açımdan. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben bu videoda unutkanlığı ele alacağım. Peki unutkanlık neden en büyük düşmanlarımızdan birisi? Çünkü bizim önümüze konulan müfredat gerçekten çok ama çok geniş bir müfredat skala olarak. Yani ucu bucağı bulunmayan bir sayı doğrusu gibi. Ben size sadece şunu söyleyeyim arkadaşlar. ÖSYM'de bu soruları hazırlayan insanlar isteseler, yani bakın isteseler diyorum, canlıların sınıflandırılmasından öyle bir soru sorarlar ki bu sınava giren 2,5-3 milyon öğrenciden bir tanesi bile yapamaz. Yani böyle geniş bir skala var bizim önümüzde. Ve inanın bu dediğim hani öyle boşa da sallamıyorum. Canlıların sınıflandırılmasına öyle bakın. TYT'nin biyoloji dersinin canlıların sınıflandırılması adlı konusu. Yani toplamda bakın bir sürü konu görüyoruz. tyt olsun, ayt olsun. Bunlardan sadece birinin içinden bile çok derin, çok böyle ince ayrıntı içeren bir soru sorarlar, kimse yapamaz. O yüzden arkadaşlar bu unutkanlık da işte mesela canlıların sınıflandırılmasında bildiğiniz gibi ezberlememiz gereken bir sürü şey var. Ya da işte sallıyorum kimyada, organikte olsun, ondan sonra fizikte, modern fizikte olsun falan ezberlememiz gereken bir sürü şey var. Peki biz bunları nasıl ezberleyeceğiz? Şimdi bazı arkadaşlar bana soruyor, diyor ki hocam ben bir kere okuyorum aklımda kalmıyor. Şimdi dostum bu sana özgü bir durum değil. Bu aynısını ben de yaşadım. Aynısını bu videoyu izleyen herkes de yaşıyor. Hatta aynısını sınava giren 2,5-3 milyonun hepsi yaşıyor. Yani bu senin kapasitenle alakalı bir durum değil. Kimse seni bu yüzden yargılayamaz. Hepimizde olan bir durum. Sana özgü bir durum değil. Bu konuda stres yapmana hiç gerek yok. Peki bu durumu nasıl aşacağız? Biraz bunu konuşalım. İşte benim bunu aşmak için kullandığım 3-4 tane yöntem vardı arkadaşlar. Şimdi ilki şu arkadaşlar yöntemlerden. Bir bilgiyi birden fazla kez tekrar etmek. Ama bunu kullanırken, pardon, bunu yaparken neleri kullandım? MEB kitabı mesela. Şimdi ben fen çalışmasını nasıl yapıyordum biliyor musunuz? Bildiğiniz gibi bizim en çok ezber yapmamız gereken kısım daha çok fen kısımları. tyt ve AYT'de fen kısımları. Şimdi arkadaşlar önce sallıyorum X konusu, sindirim sistemi mesela biyolojide. MEB kitabından bir kere okuyordum. Sonrasında MEB kitabının içinde etkinlikler var ya, doğru yanlış olsun, boşluk doldurma olsun, eşleştirme olsun. Onları mutlaka yapıyordum arkadaşlar. O etkinlikler çok önemli. Üçüncü olarak MEB'in içindeki soruları çözüyordum. Bu ünite değerlendirme olsun, ölçme değerlendirme olsun. Bir de arkadaşlar bunun üzerine o konuyu en az bir soru bankasından çözüyordum. Şimdi sindirim sisteminde herhangi bir X bilgisini konuşalım. MEB kitabını okurken bu bilgiyle karşılaştım 1. Bu etkinlikleri yaparken en az bir kere bu bilgiyle karşılaştım 2. Sonrasında MEB'in içindeki soruları çözerken en az bu bilgiyle karşılaştım bir kere 3. Daha sonra soru bankasında en az bir kere bu bilgiyle karşılaştım 4. Yani sen en az 4 kere bu bilgiyle karşılaştın ya, artık bunu kolay kolay unutmazsın. Ama sen sadece MEB kitabını okuyup geçtikten sonra bir de soru bankasından çözersen en fazla 2 kere bu bilgiyi görmüş oluyorsun. Bu bilgiyi unutmaman mümkün değil. O yüzden arkadaşlar MEB kitabından böyle bir çalışma yapmak kesinlikle çok önemli. Bunu öneriyorum. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem şudur arkadaşlar. Mümkün olduğunca MEB kitabını okurken ya da soruları çözerken karşınıza çıkan bilgileri, yanlış yaptığınız soruları falan mümkün olduğunca ya defter tutun, benim defter videolarımdaki gibi, ya da arkadaşlar bu notları evin belli bölgelerine asın. Mesela şimdi şu arkada benim gardırobumu görüyorsunuz. Gardırobun üstünde bazı lekeler var. Bilmiyorum gözüküyor mu? Büyük ihtimal gözüküyordur. Peki bu lekeler neden var? İşte ben buralara arkadaşlar belli başlı notlar yapıştırıyordum. Bantla olsun, uhuyla olsun falan. O yüzden öyle lekeler kaldı ama önemli değil yani. Bunlar arkadaşlar evin belli başlı spesifik yerleri var. Mesela bunlar neler? Masanız. Masanız ve masanızın etrafında ders çalışırken gördüğünüz o görüş açınızın içerisine giren kısım var ya, duvar olsun falan. Arkadaşlar buralara mutlaka sizin notlar yapıştırmanız gerekiyor. Neden? Çünkü bu notları siz her ders çalışırken o masaya her oturduğunuzda, her kitabı çevirdiğinizde bu notları görüyorsunuz. Bu çok önemli. O yüzden arkadaşlar masanıza yapıştırdığınızda artık o notu 4-5 kere göreceğiniz için unutma imkanınız kalmıyor. İkinci yer yatağınızın başucu diyebilirim. Her yattığınızda ya da her kalktığınızda günde en az 2 kere siz bu notları göreceksiniz arkadaşlar. Yatağınıza yattığınızda veya kalktığınızda. Bu 2 kere görmekte artık bir 10-15 gün sonra o bilgiyi aklınıza görsel hafıza olarak en azından sokmanız demektir. O yüzden masanızın üstü de çok güzel bir yer bunun için. Üçüncüsü benim yaptığım gibi gardırobunuz. Gardırobunuzu üstüne de koyabilirsiniz. Çünkü yani dışarı çıkarken arkadaşlarınızla buluşurken üstünüzü değiştiriyorsunuz. Pijamanızı çıkarırken, pijamanızı giyerken üstünüzü değiştiriyorsunuz vesaire vesaire. Gardırobunuzda günün içerisinde birçok kez iletişime geçmiş oluyorsunuz. Yakın temasa geçmiş oluyorsunuz. Gardırobunuzun üstüne de bu notları yapıştırırsanız inanın hatırlamanıza çok faydalı olacaktır. Bir de arkadaşlar garip bir yer daha söyleyeceğim. Bence tuvalet çok önemli. Çünkü elimizi yüzümüzü yıkamaya gidiyoruz. Dişimizi fırçalamaya gidiyoruz. Duş almaya gidiyoruz. Saçımızı kurulamaya falan filan. Tuvalette de aslında bizim çok işimiz oluyor. Tuvalette de bu notları yapıştırırsanız inanın ezberlemeniz çok çok kolay olacaktır arkadaşlar. Bu da size ikinci tavsiyem bir yöntem olarak.
Üçüncü tavsiyem de şudur arkadaşlar. Elinize de not almanız. Şimdi burada bir yere bir fotoğraf koyacağım arkadaşlar. Mesela bu fotoğrafta görüyorsunuz orada şey yazıyor. Belki okuyamıyorsunuzdur. Sinüs 2 alfa eşittir 2 çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa. Şimdi bunu unutuyorsanız eğer elinizin o gösterdiğim kısmına tam olarak şurası şu an gözüküyordur. Yazarsanız mesela bakıyorum işte sallıyorum yemek yiyorum, elim dikkatimi çekiyor okuyorum. Bilgisayar oynuyorum, elim dikkatimi çekiyor okuyorum. Ya da telefonla uğraşıyorum, elimde var hemen okuyorum. Arkadaşlar bunu okuyor okuyor zaten bu yazı genelde 2-3 gün içerisinde siliniyor. Ama 2-3 gün içerisinde artık bunu bir şekilde ezberlemiş oluyorsunuz. Bu da bayağı faydalı bir yöntem oluyor arkadaşlar. Ve son yöntem, dördüncü yöntem de şu. Kendinize uygun kodlama üretmeniz. Mesela benim aklımda hemen var, bakın hala unutmamışım. Hemen size söyleyeyim. Şimdi bu protein sentezinde bildiğiniz gibi başlangıç kodonları ve bitirici kodonlar vardı değil mi? Bu translasyon yani protein sentezini bitiren kodonlar vardı. Bunlar nelerdi? UAA, UAG ve UGA. Peki ben bunu üzerinden bir yıl hatta 1,5 yıl geçmesine rağmen nasıl hatırlıyorum? Kendime özgü bir kodlama yapmıştım. O kodlama da şu, belki biraz abes kaçıyor, ilginç kaçıyor bilmiyorum. Ama yine söyleyeyim, sizin aklınıza kalacağına eminim. Ulan aç aç, ulan kapıyı aç, ulan aç kapıyı. Şimdi bu ne? Ulan aç aç UAA, ulan kapıyı aç UGA, ulan aç kapıyı da UAG arkadaşlar. Bunu kullanırsanız sizin için bayağı faydalı olacak. O yüzden bu tarz kendinize uygun, kendinizin hatırlayabileceği şekilde kodlamalar yaparsanız bu unutkanlığı da mümkün olduğu kadar aşmış olursunuz arkadaşlar diyeyim. Benim unutkanlık adına vereceğim tavsiyeler bu şekilde ama bunları uyguladığınız takdirde artık unutkanlık gibi bir probleminiz kalmayacağını düşünüyorum. Bir de bunun üstüne defter yaparsanız çok şahane olur, artık tadından yenmez diyeyim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.